3 Aralık 2020 tarihinde Duacı köyündeyiz.
Evet.
Ve Duacı köyünde yeni buzağlamış bir simental inek ve onun sahibi, isminiz nedir?
Ümmühan.
Ümmühan Hanım, bu ne işle uğraşıyorsunuz bu Duacı köyünde?
Hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Besicilikle değil mi?
Besicilikle.
Bu nedir? Bunun cinsi?
Bunun cinsi simental.
Heh. Şimdi simental yeni yavruladı öyle mi?
Evet.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Annesinin sütünü ona vermeyi düşünüyorum ben.
Yani süt vermeye çalışıyorsunuz.
Süt vermeye çalışıyoruz.
Hadi ver bakalım sütünü, nasıl olacak? Heh. Çünkü önce alışması için bu şekilde alıştırmak gerekiyor. Aç ağzını çocuğum de bakayım bir.
Aç kuzum.
Heh.
He. Kimin?
Evet. Evet, yeni ilk defa süt alıştırması, emmeye alıştırması işlemi bu.
Evet.
Anlatın bakalım siz. Anlat işte nasıl bu besicilik, nasıl?
Ne anlatayım işte, besicilik, çiftçilik, bizim işimiz bu.
Çiftçilik. Bizim işimiz bu diyorsun.
Evet. Başka anlatacak bir şey yok.
Buna da simental cinsi inek deniyor. Bunların verimi güzel olur mu bunların ineklerin?
Evet. Normal. Çok şey de değil.
Günde kaç litre süt verir bu simental?
Bu iyi baktığın zaman 20-25 litre verir.
Günlük.
Günlük.
Bayağı iyiymiş o zaman. Annesi seviyor yavrusunu.
Sever.
Bunların sevişmeler de ne güzel ya.
Evet. Sağ olun, demin içirdiydim ya, ondan içmeyeyim.
Heh. Alışsın alışsın. Süt içtiği zaman soğuk, üşür, hasta olur.
Hı hı.
Daha sağlıklı olur.
Evet. Ağız sütünü içti mi?
Daha bak ağız sütü bu. Ha bu içtiği ağız sütü değil mi biraz?
Evet, ağız.
Renkli bak, görüyorsunuz sayın izleyiciler. Beyaz değil, ağız sütü. Ağız sütü de çeşitli
Ağız. Vitaminler var.
vitaminler var.
Hı.
Çünkü bu bağışıklık sistemi gelişmesi için, flora sisteminin gelişmesi için gerekli bütün destek vitaminleri var.
Tabii. Evet.
Bunların daha bağırsakları alışmadık anne karnından çıktığı için.
Evet.
Bağırsaklarının alışması için, bağırsak florasının gelişmesi için ağız sütüne ihtiyaç var. Yaratıcı böyle dengelemiş bu işi. Ağız sütü
Fazla vermeyelim, şey olur, dokunabilir.
dokunabilir. Normal. Şu anda sütü içti, üşümez değil mi artık?
Üşümez gayet, zaten saat 4'ten beri burada.
Saat 4'te mi yavruladı bu?
Evet.
Keşke yavrularken çekebilseydik.
Benim de haberim olmaz.
Bak bak bak, bana kızıyor bak, gördün mü? Ya bir şey demedik sana ya.
Orada da var.
Yavrusunu kıskanıyor.
Yavrusunu kıskanıyor.
Evet.
Evet. Ne güzel.
Bana alışık olduğundan şey yapmıyor.
Ey şehirler, işte görün ne hallerle size süt geliyor.
Büyüyor ya.
Düşünün ve çiftçinin emeğinin karşılığını verin lütfen. Ya şu süt çok pahalıymış. Şu işte kilosu 3 liraya olmaz da 2,5 liraya olur diyenler gelsinler bu çileyi görsünler.
Çamurla bak üstümde geceliğimi bile çıkarmadım.
Bak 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 bana saldıracak bu şimdi.
Öyle öyle kalktım. Nasıl yataktan kalktım fırladım yanına böyle işte.
Evet. Bir bebek gibi değil mi?
Evet tabii.
Yani bir bebek gibi ihtimam ve özen isteyen bir iş.
Bebek.
Çiftçilerimize sahip çıkalım. Onları destekleyelim. Tamam, bir şey demedik. Gidiyorum artık. Tamam, haydi. Sizlere iyi günler.
Buraya.
Çekimlere müsaade ediyorsunuz değil mi?
Evet. Olsun.
YouTube'da yayınlarız.
Yayından ne olacak? Bir şey olur mu?
Tamam.
Olmaz.
Yok ya, daha hani tanıtım olur. En azından Türkiye'ye, vatanımıza, milletimize bir katkı olur.
Evet.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Biz teşekkür ederiz.